Işıklar kapalıydı. Hemen, hemen Mustafa polise haber ver.
Anne bir sakin ol ya.
Gitme içeri, gitme. Gel karakola gidelim. O geldi kesin.
Anne battal mattal yok içeride, sakin ol. Misafirim var benim ya.
Misafirin mi var?
Mustafa.
Hoş geldin.
Kusura bakmayın.
Mustafa anlattı biraz.
Ailemle tartıştım da ben biraz ama İzmir'e...
Böyle olmaz ama kızım. Eve götürelim seni.
Anne sen ne diyorsun ya? Kız boşu boşuna gelmedi herhalde buraya. Evden kaçtı, sen eve götürelim diyorsun kızı.
Oğlum her şeyin bir adabı, üslubu vardır. Böyle kendi aranızda yüzük takmakla olmaz bu iş. Çok yanlış. Hem annesi babası perişan olmuştur. Hadi kızım.
Anneciğim. Biz kararlıyız anne. Derya burada kalacak.
Oğlum siz delirtecek misiniz beni? Katiyen izin vermem ben buna.
Anne. Bak alırım giderim Derya'yı. Yüzümü bir daha göremezsin benim ha. Beni buna mecbur etme.
Ama oğlum...
Ne ama oğlum? Ama oğlum ne? Sürekli burada kalacak değiliz. Kızcağızın okulu var zaten. Sen bir sakinleş. Gerisini ben halledeceğim. Tamam. Hadi gel sen de bir şeyler hazırlayalım, acıkmışsındır.
Şu kızın ameliyatı iyi geçerdi. Bir an önce iyileşir inşallah çocuk.
Ya inşallah. Fatih'in de hayatı bir düzene girer. Alır çocuğunu yanına oturur, çenesi kapanır. Biz de biraz huzur buluruz.
Hadi inşallah. Dönüş. Bu aç açına gitti yattı uyudu. Kaldır şunu. İki lokma yemek yesin hadi. Ben bakarım. Sen git onu uyandır. Hadi. Kızım hadi git uyandır. Tamam. Alo.
Nesrin Hanım, benim Sevilay.
Buyurun.
Kusura bakmayın, rahatsız etmek istemezdim ama... Bilmeniz gerekir diye düşündüm. Derya burada.
Ne? Derya orada mı? Nasıl olur?
Bunlar olmayacak işlere kalkışmışlar. Ya ben Derya'yı alıp getirmek istedim. Ama şu an için çok öfkeli, laf dinlemiyor.
Mümkün değil Sevilay Hanım. Nasıl izin verirsiniz böyle bir şeye? Hemen eve gelsin. Böyle bir terbiyesizlik olamaz.
Nesrin Hanım, ben de böyle bir şeye izin vermem aslında. Ama siz merak etmeyin, endişelenmeyin. Benim gözüm ikisinin de üzerinde olacak. Sabah olur olmaz Derya'ya gelmesi için ikna ederim. Haber vermek istedim.
Peki.
Dönüş!
Ay, ne oluyor?
Uyuyor değil mi Derya? Uyuyor kardeşim burada. Kaçmış, o kadının evine gitmiş. Gözüme baka baka yalan söylüyorsun bir de Dönüş.
Anne yemin ederim oraya gittiğini bilmiyordum. Babam da gelince bir şey diyemedim. Dönüp gelir Derya diye düşündüm.
Allah'ım ne yapıyor bu kız? Niye böyle yapıyor?
Kaçmış mı Derya?
Nesrin.
Yazıklar olsun. Hiçbir şey öğretememişim. Herkesin çocuğu hata yapar, benimkiler asla yapmaz, yüzümü yere eğmez derdim. Şu olana bak ya.
Nesrin ne olur böyle söyleme. Genç bunlar, cahil. Yapacaklardı tabii hata.
Deme işte sen de öyle Nezahat.
Nesrin. Ne oluyor ya?
Bu ne ya, baskın mı var?
Derya!
Mustafa, Mustafa dur babam.
Kızım! Kızım açın kapıyı. Hadi açın şu kapıyı. Bak sadece konuşacağım, sinirlenmeyeceğim. Hadi Derya!
Mustafa dur, ne olur. Siz karşı karşıya gelmeyin, her şey daha kötü olur.
Derya bırak, ben konuşacağım işte, Allah Allah.
Ya Mustafa ne olur karışma, ben konuşurum. Tamam mı? Bekle sen burada ne olursun.
Derya!
Buyurun.
Derya!
Polis falan ne oluyor ya?
Mustafa Yalçın hakkında şikayet var.
Ne şikayet?
Beyefendinin kızını zorla alıkoyuyorlarmış.
Zorla değil. Ben kendi isteğimle buradayım. Babam yanlış anlamış herhalde.
Derya kızım sen korkudan böyle söylüyorsun. Ama hadi gel. Ben memur beylerle konuştum. Gereğini yapacaklar. Hadi kızım.
Kimseden korktuğum yok benim baba. Kimsenin zoruyla da burada kalmıyorum. Biz Mustafa ile birbirimize söz verdik.
Memur bey, kızım şu anda baskı altında. Hadi kızım, hadi gel. Oğlunuza söyleyin karşıma gelsin. Memur beylere hesap versin.
Sadık Bey, biz kimseyi alıkoymuyoruz. Neden anlamıyorsunuz?
Kendim geldim diyor beyefendi.
Evet, ben kızınızı size getirecektim ama kendisi istemedi. İşte yüzü.
Evet, ben istemedim baba.
Kızım, beni bir kere daha öldürme. Hadi, hadi gel kızım. Bak ben memurlara zaten gereken şeyi anlattım. Hadi gel.
Ben reşitim memur bey. Kimse beni kaçırmadı. Babamı da alıp götürebilirsiniz buradan.
Hayır Derya, sen kendinden iyisin. Hadi gel.
Ya gelmeyeceğim diyorum baba, bırak. Ya baba bırak. Gelmeyeceğim diyorum. Siz bu hale getirdiniz. Bir günah işlemişim gibi o tokatı atmadan önce düşünecektin.
Beyefendi.
Annem de tehdit etti beni. Sen de aşağıladın. Nasıl o eve dönmemi bekliyorsun?
Ben Derya'm o sözleri bir anlık öfkeyle söyledi sanmıştım. Ama Derya sen aileni gerçekten silip atmışsın kızım. Sen o serseri için aileni silip attın ya. Sen istikbalini yaktın.
Ben istikbalimi yakmadım baba. Annem benim istikbalimi yakmak istedi baba. Ama ben okulumu bitireceğim. Sonra da sizin o serseri dediğiniz adamla evleneceğim.
Beyefendi hadi. Beyefendi.
Derya.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.